Merhabalar arkadaşlar ve yarın için 5 Kasım günü için benim tarot fal yorumumuzu sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum. Bakalım sizi ne bekliyor yarın 5 Kasım? Burçlara bakalım her zamanki gibi. Koç'tan başlıyoruz. Koç. Ektiğini biçecekler. Maddiyat olarak çok iyi bir gün. Boğa. Boğa bir randevu, bir sevgilisiyle buluşmak, bir yere gitmek, sürpriz, hediye çok güzel. İkizler. Uzak yolculuğu planlayacaklar. Belki de ileride bir yurt dışına taşınma ve bir yere gitme, belki tatil, süper. Yengeçler. Yengeçler sonunda kavuşuyorlar mutluluğa. Çok uzun süre mutsuzdular. Bakın iş konularda çok güzel, güçlü bir yani kısmet. Aslan. Aslan arkadaşlarıyla sohbet, arkadaşlarıyla buluşabilirler. Keyifli bir gün. Başak. Başak bakın bu kart iki taraflı veya özel ilişkiye ifade eder. Yani gizli bir ilişki de olabilir. Bakın gizli, dikkat. İki, sağlık sorunları. Dikkat ediniz Başaklar. Terazi. Terazi uzun süredir niyetlendiğiniz bir konuda, niyetlendiğiniz iş konulardan kısmet geliyor. Akrep. Akrep yarın istemediğin insanlar hayatında silmeye karar verecek. Yeni bir başlangıçlar. Yay. Yay uzaktan önemli bir haber alacak. Uzaktan haber geliyor. Sizin için çok önemli. Oğlak. Oğlak bakın hamilelik olabilir. Yani yuva, hamilelik, evlilik kararı. Kova. Kova kısmetiniz, dileğiniz oluyor. Yeni ay ile beraber. Yeni ay zaten 13'ünden 13 Kasım'da yeni ay olacak, gerçekleşecek. Herhalde yeni ay ile beraber dileğiniz gerçekleşiyor. Yeni aya doğru. Balık. Balık biraz kurnazlık yapacak ama kazanacak. Kurnazlık size başarı getirecek balıklar.